Teşekkür ederim. Afiyet olsun! Teşekkür ederim. Allah bağışlasın, pek de hamarat! Kızınız mı? Hayır efendim, komşularıyım. Benimkiler yok da bana yardım ediyor. Öyle mi, çok güzel! Neden orada duruyorsun kardeşim? Yanıma gelsene! Adınız neydi? Aynur! Benimki de Hülya. Yakında komşu olacağız. Çok iyi, arkadaşlık ederiz. Hı <laughs> Nurtenler geldi. Kim bunlar? Hani apartman yapılacak ya sahipleri. Hadi içeri gelin. Ay bu kılıkta mı? Bakma zengin olduklarına hiç kibirli değiller. Merhaba çocuklar. Merhaba. Merhaba. Tanıştırayım. Ayten, kardeşi Nurten. Memnun yurtan. oldum. <laughs> Memnun oldum. Ay ne kadar Ali Macrao benziyorsunuz. Onun Love Story filmini gördünüz mü? Aşk hikayesi. Hayır işten sinemayı falan unuttuk zaten Benim de bütün dünyam sinema Hele Jean Paul Belmondo'ya bayılırım Hiçbir filmini kaçırmam Ah, <laughs> öyle bir sevgilim olsun isterdim <laughs> Niye güldünüz? Arkadaşları abime Belmondo Mustafa derlerdi Ay çok merak ettim Resmi var mı? Var ama odasında Hadi gösterin hadi <laughs> İkiz ikiz kardeş olsa bu kadar benzemez Sesi benzeyecek arkadaşlarının uydurması Bildiğimiz Mustafa işte Maç yok mu bugün? Var ama balina gelirse Boş verin balinaya Nerede top? Burada. At bakayım Hadi koşun Dikkat edin topa nasıl vurulur öğrenin bakayım Hadi bakıyorsun hadi hadi şu topu kız, hadi hadi mi Topumuz kaçtı da rica etsek? Peki hemen. Topu verir misiniz çocuklar? Al. <laughs> Çok kibarsınız Bayan Mersi. Rica ederim. Hadi oynayın bakayım. söylediğiniz artiste benziyor mu? <laughs> Tıpkı Belmondo! Mahallede kızlar bırakmıyordur peşini! Abim hiçbirine yüz vermez! Yani... Hiç sevgilisi falan yok mu? Bu mahallede yok! Kimseleri beğenmez, çok gururludur! Öyle değil mi Aynur? Abin mi? Evet, çok gururludur! Mahallede o kadar güzel kız var, dönüp hiçbirine bakmaz! Ne iş yapıyor? Hiç, boşta! Tahsili? Orta ikiden belgeli! Fena değil! Babamın yanında bir iş bulurum ona Çok iyi olur Çalışırsa o serserilikten kurtulur biz de ondan Ne yapıyor size? Her şeyimize karışıyor Hii. Kıskanç erkeğe bayılırım Ben de <laughs> Bu da ne sırıtıyor pişmiş kelle gibi ya? Ulan bu karıların hepsi manyak be!